Merhaba sevgili öğrencilerim. Bugün sizlerle kaldığımız yerden mantık muhakeme sorularımıza bu videoda devam ediyoruz. yirminci soruda kalmıştık. yirminci soruyla başlıyorum. Hesap makinelerinde yüzde tuşu ile bir sayının belirli bir yüzde fazlası veya eksiği aşağıdaki şekilde hesaplanmaktadır. Örneğin yüzde yirmi beş fazlasını bulmak için yüz seksen sayısının yüzde yirmi beş fazlasını bulmak için yüz seksen artı yüzde yirmi beş eşittir tuşlarına, üç yüzün yüzde yirmi eksiğini bulmak için üç yüz eksi yüzde yirmi eşittir tuşlarına basılır. Bir satıcı ürünlerini maliyeti üzerinden yüzde kırk karla satmaktadır. Müşteri indirim istediğinde ise satıcı karlı fiyat üzerinden yüzde on indirim yapmaktadır. Buna göre maliyeti altı yüz elli T L olan bir ürüne indirim isteyen bir müşteriye, bakın altı yüz elli T L'ye o zaman ilk önce yüzde kırk ekleyecek. Yani hesap makinesinde altı yüz elli artı yüzde kırk eşittire basacak. Daha sonra bulduğu fiyat üzerinden, şu an bunu bilmiyoruz. Bunun üzerinden yüzde on indirim yapması için de eksi yüzde on eşittir tuşlarına basacak. Bu sıralamayı doğru veren hangisi? Şıklara bakalım. altı yüz elli artı yüzde otuz demiş. Hayır, yüzde kırk demesi gerekirdi. yüzde on demiş. Hayır, eledik. altı yüz elli artı yüzde kırk ve yüzde kırk. Sıralama da önemli. Önce yüzde kırkı eklemek zorunda. Eşittir. İkisinde de dokuz yüz on buluyor. Daha sonra eksi, bakın dokuz yüz ondan eksi yüzde on diyeceğiz. Eksi yüzde on, eksi yüzde yirmi demiş. Bu da yanlış. O yüzden cevabımız C şıkkı olarak bulunuyor. yirmi birinci soru ile devam ediyorum. Yukarıda verilen kavanozlardaki kurabiye sayıları ile aşağıdakiler bilinmektedir. İkinci kavanozdaki kurabiye sayısı birinci kavanozdaki kurabiye sayısından altı fazladır. O zaman birinciye x dersek ikinciye x artı altı deriz. Daha sonra üçüncü kavanozdaki kurabiye sayısı ikinci kavanozdaki kurabiye sayısının iki katıdır. Bunun iki katıymış. Yani iki x artı on iki olacak. Birinci kavanozdan iki, ikinci kavanozdan üç ve üçüncü kavanozdan altı kurabiye alındığında birinci kavanozdan iki kurabiye alınırsa x eksi iki kalır.
Buradan ikinciden üç alınırsa x artı altı, üçüncüden de altı alınırsa, pardon özür dilerim, ikinciyi aynen yazdım. üç alınırsa bu üç azalacak, x artı üç olacak. iki x artı on ikiden de altı azaltırsam, artı on ikiden altı azaltırsam iki x artı altı kalacak. Sonra diyor ki alındığında, buraya kadar geldim. Kavanozlarda kalan kurabiye sayıları, yani bunlar kavanozlardan alınan kurabiye sayıları ile orantılı olacağına göre, yani birinci kavanozdaki iki ile ikinci kavanozdaki üç ile bu da altı ile orantılıymış. O zaman bunlar orantı dediğimizde birbirine eşit olacak. Başlangıçta kavanozlardaki toplam kurabiye sayısı kaçtır diyor. O zaman x'i bulduğumuz an problemi çözmüş olacağız. X'i de buradaki eşitliklerden yararlanarak bulabiliriz. Şu biraz daha karışık olduğu için ilk ikisini kullanacağım ben. İçler dışlar yapıyoruz. üç ile x eksi iki çarpılır. üç x eksi altı. iki ile de x artı üç çarpılır. iki x artı altı olur. O zaman bu denklemimizi çözmeye başlıyorum. iki x'i diğer tarafa attık. üç x eksi iki x. Burada artı altı vardı. Eksi altıyı da diğer tarafa attık. Artı altı olarak geçti. üç x'ten iki x çıktı. X kaldı. altı altı daha on iki. Yani burada on iki. on ikiden altı fazla on sekiz. on ikinin iki katı yirmi dört yerine yazarsanız on iki daha otuz altı kurabiye yaptı. İlk durumda topluyoruz hepsini. on iki, on sekiz daha otuz, otuz altı daha altmış altı bulunur. Yani cevap B seçeneği. Devam ediyorum. yirmi ikinci soruda diyor ki aşağıda aynı miktarda ışık veren dört farklı lamba çeşidinin bir saatte şebekeden çektiği elektrik gücü miktarları ve bu lambaların üçünün tane fiyatı gösterilmiştir. Evinde yirmi adet standart lamba olan Meral Hanım, bütün lambaları halojen, floresan veya led lambaların bir çeşidi ile değiştirecektir. Meral Hanım standart lambaların ayda yüz seksen T L'lik harcama yaptığını bildiğine göre almak istediği lamba çeşidine göre kâra geçeceği aylar aşağıdakilerden hangisinde verilmiştir diyor.
O halde şunu diyebiliriz. Şimdi yirmi tane lamba ayda yüz seksen T L yakıyorsa watt üzerinden hesaplama yapalım. yirmi lamba yirmi çarpı yetmiş beşten bin beş yüz watt harcar. bin beş yüz watt bir ayda yüz seksen T L'lik harcama yapıyorsa yine biz halojene dönüştürdüğümüzde yirmi çarpı elliden bin wattlık bir harc, yani bin wattlık harcama ne kadar yapar diye soracağız. Hesaplayalım. Bunun bir aylık, bunun bir aylık ve bunun bir aylık fiyatlarını bulacağım. Sonra bu lambalara her birinin fiyatını vermiş aşağıda, değiştirmek istediğim için kaç para harcayacağımı bulacağım. Daha sonra da karşılaştırma yapacağım. bin beş yüz watt yüz seksen T L ise bin watt, watt kaç T L'dir diyorum. Hemen beş yüze böldüm üç, beş yüze böldüm iki. Şuna da x diyelim. yüz sekseni üçe böldüm altmış, üçe böldüm bir. Altlı üstlü ve yan yana sadeleştirme yaptım. Çaprazlıyorum. X çarpı bir x, iki çarpı altmıştan yüz yirmi T L. Aylık bu yirmi tane lambanın yaktığı ücret yüz yirmi T L olacak. Aynısını floresan lamba için hesaplayacağım. yirmi tane lamba, bir tanesi yirmi watt, watt yakıyorsa yirmi çarpı yirmiden dört yüz. Biz bin beş yüze yüz seksen harcıyorsak dört yüze ne kadar harcarız? Bunu bulalım. Hesaplayalım. iki sıfırı sildim. beş, üçe böldüm beş, üçe böldüm altmış. altmış çarpı dört iki yüz kırk eşittir beş x. Her tarafı beşe böleceğim. iki yüz kırkı beşe bölersek kırk sekiz buluruz. X eşittir kırk sekiz diyoruz. Yani bunlar da kırk sekiz T L harcayacağız aylık. Sonra temizleyip devam ediyorum. Aklımda tutayım. yüz yirmi ve kırk sekiz. yüz yirmi T L ve kırk sekiz T L bunların aylık harcamaları. Yine bunun için yapıyorum. on beş watt, yirmi lambadan yirmi çarpı on beşten üç yüz watt yakacak. bin beş yüz yüz seksen ise üç yüz kaçtır diyoruz.
üç yüze böldüm beş, üç yüze böldüm bir. beş x eşittir yüz seksen. yüz sekseni beşe bölersek x buradan otuz altı bulunur. Buna da otuz altı T L harcıyorum. Şimdi lambalara harcadığım fiyatı bulacağım. E, bir tanesi on T L ise buna iki yüz T L, yirmi ile çarptım. Bir tanesi on beş T L ise üç yüz T L. Bir tanesi yirmi beş T L ise yirmi beş ile yirmiyi çarptık. beş yüz T L lamba parası harcarız. Şimdi halojen için üçüncü aydan başlatmış. üçüncü aydan hesaplamaya başlayalım. üçüncü ve dördüncü ayı hesaplayalım. Şimdi arkadaşlar üç ayda yüz seksenden normalde yüz seksen çarpı üç ay için konuşuyorum. yüz seksen çarpı üçten beş yüz kırk T L harcama yapardı. Normal standart lamba için. Halojen için iki yüz harcayacak. Sonra üç ayda üç çarpı yüz yirmiden de üç yüz altmış harcayacak. üç yüz altmış, iki yüz daha beş yüz altmış harcayacak. Bakın halojen üçüncü ayda kurtarmadı. O zaman üçüncü ayları eledim. dördüncü ay için hesaplarsam dört çarpı yüz yirmiden dört yüz seksen, iki yüz daha dördüncü ay için hesaplıyorum. dört yüz seksen, iki yüz daha altı yüz seksen halojen. Halojen de bu kurtarmada eledik. E, dördüncü ay için yüz sekseni dört ile çarptığımda yedi yüz yirmi T L yapardı. Standart lambada bakın yedi yüz yirmi ödeyecekken altı yüz seksen ödedi halojende ve kurtardı. Halojen dördüncü aydan itibaren olacak. Floresan için bakalım. Floresan için üçüncü ay ve ikinci ay demiş. Hemen bu bize bir bilgi verecektir zaten. İkinci ayda floresan üç yüz, iki tane de kırk sekiz ekleyeceğim. Yet, özür dilerim, doksan altı, üç yüz doksan altı yapacak. Şurayı tekrar temizliyorum. Evet. E, üçüncü ay, özür dilerim, ikinci ayda floresan lamba üç yüz artı iki tane kırk sekizden üç yüz doksan altı yapacak. Kurtardı mı? Kurtarmadı. Çünkü ikinci ayda normalde yüz sekseni iki ile çarptığımda standarta üç yüz altmış ödemem gerekirdi. E, bu kurtarmadığı için ikinci ayı da eliyoruz. O yüzden cevabımız üçüncü aydan itibaren C şıkkı oluyor arkadaşlar. Devam ediyorum.
Diğerlerini kontrol ederseniz görürsünüz bu şık olduğunu. Evet, geldim bu soruya. A, B ve C ülkeleri arasında ticaret yapan bir iş adamı bu ülkelerden ürün alırken veya satarken o ülkenin para birimini kullanmaktadır. Bunun için bu ülkelerin para birimleri arasında dönüşüm yapması gerekmektedir. A ülkesinin para birimi A L, B ülkesinin para birimi B L ve C ülkesinin para birimi C L olmak üzere aşağıda bu üç para biriminden herhangi ikisi arasında yapılan dönüşümler gösterilmiştir. Bu iş adamı bin iki yüz A L'yi B ülkesinin para birimine dönüştürürse alacağı tutar aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bin iki yüz A L olabilmesi için bakın çok basit bir orantı sorusu. dört yüzün üç katı olmuş mu? O zaman beş yüzün de üç katı olacak. beş yüzün üç katı bin beş yüz C L yapacak. Yani bu adam bin beş yüz C L'den bu B L'ye dönüş yapacak. Bunu da yapması kolay. Bakın üç yüzün beş katı olmuş. O zaman burası da iki yüzün beş katı olacak. iki yüz çarpı beşten bin B L olarak cevabımızı C olarak buluyoruz. Devam ediyorum. Tolga Bey ve oğlu Ediz bisiklet sürmektedir. Tolga Bey'in bisiklet tekerleklerinden birinin yarıçapı Ediz'in bisiklet tekerleklerinin birinin yarıçapının iki katından altı santim kısadır. Yani o zaman Ediz'in bisikletinin yarıçapı x ise, e, Tolga Bey'in yarıçapı iki x iki katından altı santim kısadır. Eksi altı olacak. İkisi birden eşit turda yol gittiğinde Tolga Bey'in bisikletinin tekerleği beş yüz tur, Ediz'in bisikletinin tekerleği sekiz yüz tur atmıştır. O zaman buna göre Tolga Bey'in bisikletinin tekerleğinin yarıçapı Ediz'in bisikletinin tekerleğinin yarıçapından kaç santimetre fazladır diyor. Evet arkadaşlar, çember ve daire konusunda bir dairenin veya çemberin çevresi, yani bisikletin tekerleğinin çevresi bir turunun iki pi r'ye eşit olduğunu öğreneceğiz. Ya da geçmiş yıllarda öğrenmiştik. iki pi r'ye eşit olacak. Bu da yine yani iki pi çarpı x ise bununki de iki pi çarpı iki x eksi altıya eşit olacak. iki pi'ler aynı olduğu için yine aldığı yollarda çarpılıp sonra sadeleştirileceği için yazmıyorum. Yani Ediz'in aldığı yolla Tolga Bey'in aldığı yol eşit olduğu için sekiz yüz çarpı Şuraya yazıyorum. X eşittir beş yüz çarpı iki x eksi altı olacak. Bunu daha düzgün şurada yapmak için siliyorum. sekiz yüz çarpı x beş yüz çarpı iki x eksi altı olarak bulunur. sekiz yüz x eşittir beş yüzde ikiyi çarptım bin x, beş yüzde eksi altıyı çarptım eksi üç bin yaptı. sekiz yüzü bu tarafa atıyorum. bin x'ten sekiz yüz x çıkıyor. Keşke başta sadeleştirseydik. üç bin de diğer tarafa atıyorum. Artı üç bin oluyor. Yani üç bin eşittir iki yüz x. Sıfırları sadeleştiriyorum. X buradan otuz çıkıyor. Ne demişti? Tolga Bey'in bisikletinin tekerleğinin yarıçapı yani iki x eksi altı, iki çarpı otuz, altmış eksi altıdan elli dört. Ediz'in bisikletinin tekerleğinin yarıçapından kaç santimetre fazladır? elli dört, otuzdan kaç santimetre fazladır diyor. Pardon, şurada bir hata yaptım. otuz ve iki, iki x otuz ise x buradan on beş çıkacak arkadaşlar. Ben de cevap neden çıkmadı diye düşünüyorum. Çözmemiştim öncesinde bu soruyu. X eşittir on beş. X on beş ise o zaman iki katı iki x eksi altıyı hesaplayacağım. iki çarpı on beş otuz. otuzdan altı çıktı yirmi dört. Yani e, Tolga Bey'in tekerleği yirmi dört, yarıçapı, e, Ediz'inki on beş. yirmi dörtten on beşi çıkarırsak dokuz cevabına ulaşırız. Yani cevabımız Bursa olarak bulunur. Diğer son sorumuzda devam edelim o zaman. Ülkemizde araba fiyatları Ö T V'li satış bedeli üzerine K D V'nin eklenmesiyle hesaplanır. Örneğin yüzde altmış Ö T V ve yüzde on sekiz K D V uygulanacak bir aracın vergisiz fiyatı yüz elli bin T L ise Ö T V'li fiyatı iki yüz kırk bin T L, K D V'li fiyatı da iki yüz seksen üç bin iki yüz T L'dir. Yani aracın satış fiyatı iki yüz seksen üç bin iki yüz T L'dir diyor. Yeni bir araba almak isteyen Hanzade Ö T V indirimi yapılacağını duymuş ve arabayı indirimden sonra almaya karar vermiştir. Aşağıdaki tabloda arabaların motor silindir hacimleri ve vergisiz fiyatlarına göre Ö T V oranında yapılacak indirim miktarları gösterilmiştir. Hanzade vergisiz fiyatı yüz bin T L ve motor hacmi bin beş yüz santimetre küp olan aracı yapılan indirimden önce almış olsaydı Kaç lira daha fazla ödeme yapmış olurdu diyor. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz ne yapacağımıza karar vereceğiz. Burada bize nasıl hesaplandığı gösterilmiş. İlk önce Ö T V'sini ekliyoruz. Ö T V'li fiyat üzerine K D V'sini ekleyerek sonuç buluyoruz. Burada bize onu anlatmış. Daha sonra bir tablo vermiş. Bu tabloda, buradaki tabloda bize verilen vergisiz fiyat ve hacme göre hangi oranları kullanacağımızı seçmemizi istemiş. Şimdi vergisiz fiyatı yüz bin ise ve hacmi bin beş yüz santimetre küp ise bin altı yüz santimetre küpe göre kadar diyor ve bundan fazlası için diyor. O zaman zaten şurayı kesinlikle kullanmayacağız. Buradaki kısmı da buna göre belirleyeceğiz. yüz bin olan yetmiş bin T L'ye kadar hayır. yetmiş ile yüz yirmi bin arası evet, yüz yirmi bin ve üzeri diyor. O zaman bizim kullanacağımız yer bakın sadece şu kısım. Rengimi seçeyim. Şu kısmı kullanacağım ben. Yani bu tabloda benim ihtiyacım olan kısım burası. bin beş yüz ve yüz bin olan kısım burası. Ö T V, eski Ö T V yüzde elli ekleme yapıyormuşum. Yeni Ö T V'de yüzde otuz beş, yani indirim yapılmış. O zaman yüz bin T L'ye aldığım bir aracı ben yüzde elli Ö T V eski durumda ödeseydim, eski ve yeniye hesaplayacağım. O zaman yüzde elli artırılmış hali yüz elli bin T L olacaktı. Bunun üzerinden de yüzde on sekiz vergi ödeyecektim. Yani yüz elli binin yüzde on sekizini bulup üzerine ekleyeceğiz. Sıfırları sadeleştirdim. İki tane sıfırı sona attım. on beş ile on sekizi çarpacağız. on beş ile on sekizi bir kenarda çarpalım. Nerede çarpalım? Şurada çarpalım. sekiz kere beş kırk, sekiz kere bir sekiz, dört elde yüz yirmi, bir kere beş beş, bir kere bir bir. Yani sıfır, yedi ve iki, yirmi yedi bin olarak buluyoruz. yüz elli binin üzerine yirmi yedi bin ekleyeceğiz. yüz elli bin artı yirmi yedi bin yüz yetmiş yedi bin yapacak. Şimdi eski fiyatım yüz yetmiş yedi bin. Bunu siliyorum. Eski fiyatı şuraya yazıyorum. yüz yetmiş yedi bin yazacağım.
Bu eski fiyatımız. Eski almış olsaydı. Şimdi yeniyi hesaplıyorum. yüz bin T L'ye yüzde otuz beş Ö T V ödedim. yüz otuz beş bin T L yaptı. yüz otuz beş bin T L üzerinden yüzde on sekiz vergi öde-, K D V ödeyeceğim. Yine sadeleştiriyorum. Şu sıfırı sona atıyorum. yüz otuz beş ile on sekizi bir kenarda çarpıyorum. sekiz kere beş kırk, sekiz kere üç yirmi dört, dört de elde yirmi sekiz, sekiz kere bir sekiz ve on yaptı. bir kere beş beş, bir kere üç üç ve bir, sıfır, sekiz, beş daha on üç, şurası sekiz, beş daha on üç, e, sıfır, iki daha bir de elde üç ve şu şekilde buldum. yirmi üç bin üç yüz olarak buluyoruz arkadaşlar. yüz otuz beş bine yirmi üç bin üç yüz'e ekliyorum. yüz elli sekiz bin üç yüz olarak buldum. Sanki burada bir hata yaptım. Tekrar kontrol edelim. Evet, şurası sanki üç olacaktı. Evet, bir kere üç, üçten elde bir, şurası dört, yirmi dört bin üç yüz, yüz elli dokuz bin üç yüz yaptı. yüz yetmiş yedi binden yüz elli dokuz bin üç yüzü çıkaracağız. Hemen çıkarıyorum. yüz yetmiş yedi binden yüz elli dokuz bin üç yüzü aradaki farkı bulmak adına çıkartıyorum. yedi, on altıdan dokuz çıktı. yedi kaldı. altıdan beş çıktı. bir kaldı ve sıfır. on yedi bin yedi yüz yani C şıkkı olarak buluyoruz arkadaşlar. Buradaki sorularımızı bitirdik. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın.